Nasip olmayan bir ayrıcalığı yaşamış olurum. Bu benim için bir mutluluktur ama çok daha fazla çalışarak iki bin on dokuz hedeflerine İstanbul'u taşıyarak e, bu İstanbul'daki sorunları tek tek çözeriz. Birileri farklı şeyler, farklı projeler, yani farklı söylemler geliştirebilir ama biz iş üretiyoruz, hizmet üretiyoruz. Yansıması ortada. Bu şehrin hangi noktadan nereye geldiğini on yıl içerisinde yaşayanlar olarak İstanbullular zaten biliyor.
Seçim nasıl geçecek sizce? Kolaylıkla bir götürecek misiniz İstanbul seçimlerden farklı mı ya da?
Sayın Kılıçdaroğlu ile bir seçim yaşadık, gördünüz. Üç tane dosya gösterildi. Hep iddialar vardı ama hiçbiri sonuçsuz kaldı. Ve Sayın e, Kılıçdaroğlu geldi ve gitti. Ama bir genel başkan oldu. Yani biz burada inanıyorum ki bu dönemde gayet rahat. Çünkü yaptıklarımız var. Alnımız açık, başımız dik. Başarılarımız var. Ve hedeflerimiz var. Söyleyeceklerimiz çok şey var. Yaptıklarımız var. Eserlerimizle biz konuşuyoruz. Ve İstanbulluların vefa duygusuna da güveniyorum. Evet, teşekkür.
Son bir şey sorabilir miyim Sayın Başkanım? Biraz geri gideceğim ama e, silüet konusunda hassasız e, dediniz. on altı dokuz sormadan olmaz. Tıraşlanacak mı efendim, ne olacak?
Ve yargı süreçleri onlar tabii daha sonra değerlendirilecek. Buyurun, son sizden alıyorum.
Sayın Başkan, e, kendi öz kaynaklarımızla yapıyoruz dediniz. E, son metro çalışması da bu şekilde olacak anladığımız kadarıyla. Kamuoyunda merak edilen bir soru var. Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi, Büyükşehir Belediyesi'nin borçları ne kadar? Yani yetiyor mu Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi bunca yatırım yapmaya ve borcu ne kadar? E, yurt dışından borçlandığı rakamlar var mı? Yurt içinde borçlandığı bankalar mutlaka vardır. Bu borçlar kaç yıla yayıldı ve ne kadar? Birincisi bunu soracağım. İkincisi, Ee, örnek verecek olursak Üsküdar ve Ümraniye ilçeleri birbirine sınır iki ilçe. Ee, Üsküdar'da e, binaların daha az katlı olduğunu görürken Ümraniye'de çok yüksek binaları görmekteyiz. Birbirine çok yakın mesafede, yüz metre bile yok aralarında, iki yüz metre bile yok. Bu bir çelişki değil.
Tabii iki konu. Ee, bir tanesi bütçemizle ilgili söylüyorsunuz. Ben çok teşekkür ediyorum. Sayın Kılıçdaroğlu İstanbul'da adaylık sırasında batan, iflas eden bir belediye olarak bizden bahsetti. Ve bunu devamlı ısrarla üzerinde durdu. Bugün hamdolsun batan değil, kendi öz kaynaklarıyla metrolar yapan bir belediyeyiz. Hamdolsun. İç borcumuz yok. Dış borçlarımız var. Dış borcumuz da uzun vadeli, metrolarla ilgili borçlardır bu. Ve biz dış borç, borçlanma limitimizin yüz liranın otuz sekiz lirasını, belki bu dövizde kırk liraya gelmiştir bu, yüzde kırkını, yüzde kırkını borçlanmış durumdayız. Daha borçlanabilme imkanımız var. Uzun vadeli ve bizim bu borçları ödeme e, imkanımız da bütçemizin yüzde iki buçuğuna tekabül ediyor.
Yani böyle baktığınız zaman da hiçbir şey değil. Demek ki kaynağımız var, imkanımız var. Vadesine de baktığınız zaman gayet rahat, iyi bir bütçe programı yapmış durumdayız. Durumdayız. İflas eden bir belediye değil, yatırım yapan, hizmet eden bir belediye var ve güçlü bir belediye var. Evet, zaten bundan dolayı birçok yabancı firmalar, yerli firmalar, konsorsiyumlar yapmak üzere birçok bizim projemize talip olmakta, istemekteler, ihaleye girmekteler. Bu da bizim gücümüzü göstermektedir. Geçmişte bu belediyede müteahhitler ihaleye girmiyordu. Çünkü ödeme yapılamadığı için iflas eden birçok büyük firmaları bilmekteyiz geçmişte, ama bugün en doğru ve zamanında ödeme yapan bir ay süreyle e, proje e, ihale bedellerini hak edişleri ödeyen bir noktaya geldiğimizde burada özellikle ifade etmek istiyorum. Tabii Üsküdar'la Ümraniye'yi karşıladığınız zaman ayrı şeyler. Üsküdar öngörülü bir haftaya mı inmişiz? Ben bir ay dedim, şu anda hak edişler müteahhitler bir haftada ödeniyor. Altı günde diyorlar. Genel Sekreter Yardımcım hemen burada söylüyor, altı günde e, hak edişler ödeniyor. Hiçbir yerde bunu özel sektör bile ödeyemez bu kadar kısa sürede. Altı günde hak edişler müteahhitler ödeniyor. Herkes ister bu belediyeden iş yapmak için sıraya girer. Biz de bu rekabeti oluşturarak burada rekabetten menfaati karımız oluyor belediye olarak, onu söyleyeyim. Tabii Üsküdar'la Ümraniye çok farklı. Ee, Üsküdar özellikle ön görünüm ve geri görünüm olmak üzere Boğaz'da yer alan bir ilçe. Onun yapılanma imar planları ona göredir. Ama e, Ümraniye daha geri görünümde veya görünmeyen noktalarda ki imar planları ona göredir. Gelişen, rekabet eden bir Ümraniye gelişmekte. İlçelerimiz birçoğu bu gelişime ayak uyduruyor. Tabii kentin ekonomik değerlerini artırma noktasında da bizim özellikle metrolarla yaptığımız katkılarda bu kentteki değer artışlarına önemli ilgi sunmak sunmaktadır. Evet, teşekkür.
Bir soru daha soracağım. Gündem dışı ama yılbaşı yaklaştı. Yılbaşı yaklaştı. E, Büyükşehir Belediyesi olarak e, bir etkinlik, Taksim Meydanı'nda bir etkinlik olacak mı? Ve ikincisi de e, Haliç üzerindeki metro geçiş köprüsü. E, deneme seferleri yapılıyor. Ne zaman artık hizmete girecek?
Ben son sorunuzdan başlayayım. Haliç üzerindeki Haliç Metro Köprüsü şükürler olsun on dokuz yıldan sonra devreye girecek. on dokuz yıllık bir geçmiş. Düşünebiliyor musunuz? Yani siz bir şöyle değerlendirme yaparsanız metronun taşıma gücü, çevre dostu oluşu sebebiyle bu kentte gecikmesinin getirdiği ekonomik kayıp ve çevre kirliliğini hesaplayınız. Bunu ben sizlere bırakıyorum. Bunu inşallah Şubat ayı içerisi gibi diyoruz. Müsait bir şeyde. Şimdi bu test sürüşü tabii ki oradaki rayların üzerinden geçen araçlarımızın, vagonların e, tepkisi, etkisi ölçülmekte. Şubat, Mart neye gelirse ama zannediyorum Şubat içerisinde bunu ha, bitti zaten. Bitti de son test sürüşleri yapılmaktadır. Özellikle bunun üzerinde e, çalışıyoruz, hassasiyet gösteriyoruz. E, diğer konunuz?
Taksim Meydanı, yılbaşı.
Taksim yılbaşı ile ilgili e, bu münasebetle ben tabii iki bin on üç yılının son gününde birlikteyiz. iki bin on dört yılı ve sonrası bütün günler, yıllar ulusumuza, milletimize, tüm insanlığa ve İstanbul'umuza güzellikler getirsin. Herkese sağlık, sıhhat, mutluluklar diliyorum. Yeni bir dönem başlıyor. Bu yeni dönem bir heyecandır, bir umuttur. Umutları güzel ve taze tutmak, <coughs> geliştirmek lazım. Hazreti Mevlana'nın güzel bir sözü. Gül düşünürseniz gülistan olursunuz. Diken düşünürseniz dikenlik olursunuz diyor. Hep gül düşünmek, güzel düşünmek, güzel bakmak lazım. Dünyaya nasıl bakarsanız öyle yansır ve psikolojiniz de ona göre gelişir. Tabii ki yılbaşı kutlamalarıyla ilgili İstanbul'un değişik noktalarında alt belediyeler, ilçe belediyelerin çalışmaları var. E bu konuda bizden müsaade istedikleri ölçüde bize destek verdik. E bu konuda Bağdat Caddesi'nde olsun, Şişli'de olsun, Beyoğlu'nda olsun çalışmalar var. Taksim ve İstiklal Caddesi'ni Beyoğlu Güzelleştirme Derneği bir çalışma yapıyor. Biz bu konuda tabii ki bu alanlar Büyükşehir'e ait olduğu için gösterdiğimiz destek ve müsamahayla bu çalışma yapıyorlar. Diliyorum ki yılbaşı da e, sıkıntıları oluşturmayacak, e, daha sağlıklı e, bir gün ve gelecek geçirmek e, üzere insanların davranış biçimleri buna göre olsun. Biz de tabii teyakkuz durumdayız. Ekiplerimiz, zabıtamız, ulaşım sistemlerimiz buna hizmet verecek şekilde hazırlıklarını yaptılar. Ve tekrar ben sizlere iyi seneler diliyorum. Herkese sağlık ve afiyetler diliyorum. Sağ olun.